Merhaba arkadaşlar. Koton marka üçü bir arada kol saati ürünümüzü inceliyoruz. Kutusu bu şekilde. Böyle kendi orijinal kutusunda gelecek size. Şöyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi saatin jelatini dahi üzerinde. Şöyle göstereceğim şimdi. Bu şekilde 3 kordonu var. Kadran kısmını çıkarıp diğer iki kolda da kullanabiliyorsunuz. Nasıl çıkarıldığını da göstereceğim şimdi. Şimdi saatimiz böyle. Şu kısımdan şöyle kordonunu çıkarıyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle koton. Bunu buradan çıkarıp diğer iki kordonda da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yani aslında bir saat alıyorsunuz. Bir saat fiyatına 3 tane saat kullanmış oluyorsunuz. Şöyle iç kısmının detaylarını da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Gayet büyük kadran kısmı. Çok şık duruyor. Şöyle kutusunda tekrar gösterelim. Bu da böyle ortadaki. Dilerseniz bu şekilde kutusuyla birlikte hediye paketi olarak yollanacaktır. İyi günlerde kullanın.